Dostlar hepinize merhaba. Artık bu dağımızda da çakşır var. Şu tepelere falan gelmiş. Daha önceleri sadece şu Köroğlu dediğimiz dağda oluyordu. Sarp yerlerde. Bir dönem küçükbaş hayvan yoktu köyde. Bayağı bitkiler kendine geldi, özellikle keçi olmayınca. Bakın tohumunu nasıl şuraya dökmüş. Ee, ıslak bir vaziyette. Böyle demek bunlar kuruyup yere düşünce tekrar tohum çıkıyor. Yaşken hayvanlar bunu çok seviyor. Hatta bazen <clears throat> kuvvetli geliyor. Kuvvetli gelince de hayvanları öldürebiliyor. Yazın bunu kopardığınızda içinden süt çıkıyor. Hayvanlar her yedikçe böyle süt çıkıyor. Aynı kenger gibi. Çok faydalı bir bitki. Arı da bunu çok seviyor ve arıyı böyle azgınlaştırıyor arıcıların deyimiyle. Bu tohumlarla böyle çoğalıp gider. İlkbaharda nasip olursa bir de yeşil halini çekeriz. Kökü falan farklı böyle. Şu tepeleri böyle şu kuru yer gibi oluyor. Ondan sonra hayvanlar onu koparıyor. Bunu koparmadıkları için böyle bayağı bir büyümüş. Normal boyu bizim eskiden gördüğümüz kadarıyla şöyle bunun yarısı kadar falan oluyordu. Birçok yerde armutların kuruduğunu görüyorum. Nedense. Bakın mesela şurada. Çok kurak gidiyor ondan mı acaba veya aşırı don oluyor ondan mı, onu da bilmiyoruz. Sığır kuyruğu dediğimizde bu. Bazı yörelerde de calban diyorlar. Bunu da suyunu demleyip içtiğiniz zaman bayağı bir faydalı. Bilenler bilmeyenlere anlatsın. Eşekler de bunu çok yerde.